Usta oyuncu Rüştü Asyalı'nın canlandırdığı Türk filmlerine konu olan masal, fıkra ve benzer halk anlatılarında da adı geçen Keloğlan aradan geçen uzun yıllarda öyle bir değişti ki tanımak gerçekten çok zor. Rüştü Asyalı yer aldığı dört Keloğlan filmiyle hafızalara kazındı. Yeşilçam'ın unutulmazlarından Keloğlan filminin yıldızı Rüştü Asyalı'nın son hali merak konusu oldu. Başarılı performansı ve doğallığıyla seyircilerin karşısına her çıktığında yüzde gülümseme oluşturan usta oyuncu Keloğlan Rüştü Asyalı şimdi ne yapıyor? İşte Keloğlan Rüştü Asyalı'nın son hali. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Rüştü Asyalı ilk olarak Ankara Radyosu'nda Çocuk Saati programında canlandırmaya başladığı Keloğlan oyunlarıyla dinleyicinin beğenisini kazanmıştı. Film yapımcılarının dikkatini çeken Rüştü Asyalı daha sonra sinemaya adım attı. Yeşilçam'ın unutulmazlarından Keloğlan filmlerinin başrolü olan Rüştü Asyalı daha sonra birçok film ve tiyatro oyununda önemli karakterlere hayat verdi. bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında dört Keloğlan filminde rol alan usta oyuncu Rüştü Asyalı performansıyla izleyicileri kendisine hayran bırakmıştı. Peki filmde gösterdiği başarılı performansı ve doğallığıyla seyircilerin karşısına her çıktığında yüzde gülümseme oluşturan usta oyuncu Keloğlan Rüştü Asyalı şimdi ne yapıyor? İşte Keloğlan Rüştü Asyalı'nın son hali. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.